Celal Bayar Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğretim görevlisi Doçent Doktor Erhan Doğan, iş insanı Mustafa Doğan ve Mehmet Doğan'ın babaları Turan Doğan seksen iki yaşında vefat etti.
Celal Bayar Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğretim görevlisi Doçent Doktor Erhan Doğan, iş insanı Mustafa Doğan ve Mehmet Doğan'ın babaları Turan Doğan hayatını kaybetti. seksen iki yaşında vefat eden ve uzun süre Nail Bey mahallesinde esnaflık yapan merhum Turan Doğan için Kültür Camii'nde öğle namazına müteakip cenaze namazı kılındı.
Her kişi namazına niyet. Allahu Ekber.
Merhum Doğan kılınan namazın ardından Harput Aile Mezarlığı'na defnedildi. Doğan ailesi taziyeleri Kültür Mahallesi Fuat Açık Taziye Evi'nde kabul edecek.